Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yazmamın zemini bebe mavisi, içi desenli yazma hanımlar. Modelim sıralı şahane bir model. Sık iğneli kalpli çok güzel bir model hanımlar. Böyle üç rengimle modelimi hazırlayacağım sizlere. İplerim polyester altın başak hanımlar. Numaralarını veremiyorum. Bu iplerimle defalarca model paylaştım sizlere. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız arkadaşlar destek amaçlı beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum. Sık iğne yaparak modelime başlıyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yapıyorum. Bir tane de ortaya pırpır yapıyorum. Tekrardan sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Boşluğa beş tane de bu tarafa sık iğne yaptım hanımlar. Şimdi zürafanın içerisine batıyorum. Bu şekilde modelim. Bir yanındaki zürafaya batarak geçiş yapıyorum. İki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncü zürafaya geçiş yapıyorum. Burayı elimle ayarlayayım. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan baştaki zürafanın içerisine batıyorum. Buradaki yuvanın ipi iki kat oluştu.
Buradaki yuvanın içerisine batarak sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yapıyorum. Araya bir tane pırpır yapıyorum. Tekrardan boşluğun içerisine batarak beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de boşluğun bu tarafına yaptım sık iğnemi. Bu şekilde zürafanın içerisine batarak bir düğüm atıyorum. Bir yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Bakın geçiş yaparken burada çok küçük birer tane sık iğne oluyor. Tekrardan iki zürafa bırakıp üçüncü zürafaya geçiş yapıyorum. Buradaki ipimi bol bırakıyorum. Gergin olmayacak şekilde düğüm atıyorum. Tekrardan baştaki zürafamı alıyorum ipimi. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradaki boşluğa batarak beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. Netleştireyim. Bu şekilde Sık iğnelerin tam ortası yerine ortasına arkadaşlar bir tane pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpırımı hazırladım. beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de diğer kanadını hazırladım. Zürafanın içerisine batarak düğümümü atıyorum. Bir yanındaki zürafaya geçerek düğüm atıyorum. Bu arada çok küçük bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ben biraz ilerleteyim. İkinci aşamasında görüşelim. Zeminli birinci sırasını bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Bir tane burada kutucuk bırakıyorum. Bu ikincinin tepedeki pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. İçerisine batarak çok küçük pırpırlar yapıyorum. Bir, ikinci pırpırımı yapıyorum. İki, üçüncü pırpırımı yapıyorum. Üç. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan ortadaki pırpıra ipimi sabitliyorum. Buradan dipteki pırpırın yanına batıyorum.
Biraz burayı bol bırakarım. Kalp görüntüsü verelim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi burayı, buradaki iniş ipimin içerisine sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğne yaptım. Bu şekilde. Bir diğerine geçiş yapıyorum. Buraya bağlantımızı yaptık. Tekrardan sık iğne yapıyorum. Bir, bağlantıyı saymıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de buraya yaptım. En son bu dipteki pırpırın yanına batıyorum.
Bitişi ipimi iğneme çift doladım hanımlar. Burada ipimi kesiyorum. Bakın çok güzel bir kalp oluştu. İğnemle de toparlayayım. Bu aralarındaki pırpırlarım. Evet. Bu şekilde. Burada bir tane kutucuk araya bırakıyorum. İkinciye ipimi sabitliyorum. Buradaki pırpırın içerisine batarak üç tane pırpırın içerisine tekrardan pırpır yapıyorum yeşil rengimle. Yeşil rengimi zeminde yapmasam çiçeklere yapıyorum. Çok da güzel. Ben yakıştırıyorum arkadaşlar. Sizleri bilmiyorum. Yeşil renkle yapmayı çok seviyorum. Her tür yazmalarda favorim diyebilirim. Hemen hemen her modelimde yeşil renk bulunur. Yeşil renk olmayan modellerim de var tabii ki. Bu ortadaki pırpıra ipimi sabitliyorum. Fazla büyük yapmayalım bu şekilde. Buranın kanadını da bu dipteki pırpırın yanına batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Buradaki boşluğa batarak içerisine sekiz tane sık iğne yapıyorum.
sekiz tane zürafamı yaptım. Yanındaki kanadın boşluğuna geçiş yaparken bir tane ortaya sık iğne yapıyorum. Tekrardan sekiz tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, sekiz tane sık iğnemi yaptım. En son buradaki pırpırın içerisine batıyorum. İlk yapmış olduğum pırpırın da dibine arkadaşlar. Sonuncu düğümümü ipimi iğneme iki defa doladım. Bu şekilde. Modelim öyle güzel oldu ki hanımlar, kalıp gibi, bakar mısınız şu güzelliğe? Ben bitirip döneyim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir, bu modelden yaparsınız hanımlar. Bu modeli yapmak keyif vericiydi. Keyifle yaptığım modellerden birisi diyebilirim. Modelim hep sık iğneden oluşan bir model. Modelim bu şekilde. Modelimin bir de arka yüzünden tutayım, soldan sağa gelenler için. Bu şekilde netleştireyim arkadaşlar. Bir de böyle yazmamın üzerinde tutayım. Modelim hiç boşluğu yok. Dolu dolu sık iğneden oluşan bir model. Şimdi bu modele bir fiyat bilgisi verecek olursam arkadaşlar, bu şekilde. Bu modeli iki bin T L'lerde başlamak isterdim. Sık iğneli bir model. Hepsi sayıyla yapılan sık iğneli. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.